Atıksu, altyapı ve evsel katı atık bertaraf tesisleri tarifelerinin belirlenmesinde uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmelik ile her belediyeye evsel katı atık toplama ve varsa bertaraf maliyetlerinin evsel katı atık bedeli olarak mükelleflerden alınma imkanı getirilmiştir. Buna istinaden belediye giderlerinin finansmanı açısından en yüksek gelir kalemlerinden biridir. Mevzuata göre evsel katı atık ücretlerinin uyum sağlama süreci yıl sonu olarak belirlenmekle birlikte büyükşehir sınırlarında olmayan belediyelerin bu süreye bugün itibariyle uyum sağlamış olması gerekmektedir. Büyükşehir sınırları içinde bulunan belediyelerde ise Su ve Kanalizasyon İdaresi uyum sağlamışsa bu belediyelerin de bugün itibariyle uyum sağlamak ve en geç yıl sonuna kadar evsel katı atık tarifelerini hazırlamaları gerekmektedir. Yönetmelik ve kılavuz hükümlerine uygun hazırlanacak rapor ile mali yıl başlamadan önce evsel katı atık bedellerinin tespit edilmesi gerekmektedir. Yılbaşından itibaren de her belediyenin evsel katı atık tarife raporuna göre belirlenmiş bu bedelleri mükelleflere yansıtarak bu geliri elde etme zorunluluğu bulunmaktadır. Ancak evsel katı atık tarifesi yönetmeliğinin uygulanması konusunda hukuki, idari ve operasyonel güçlükler bulunmaktadır. Tüm bu güçlüklerin yanında doğru bilinen yanlışlar, hatalı maliyet hesaplamaları, maliyetlerin hatalı dağıtımları gibi birçok sorunu hali hazırda hazırlanan raporlarda maalesef görmekteyiz. Türkiye genelinde yıllardır süregelen tarife raporunun tam olarak doğru hazırlanmamasından kaynaklı tam maliyete ulaşılamaması, kirleten öder prensibine aykırı olarak mükelleflerin doğru gruplandırılmaması, adil bir evsel tarife ücretinin belirlenememesi, tarife raporlarının birçok mükellef tarafından yargıya taşınması gibi birçok konuda ciddi sıkıntılar var olduğu da bilinmektedir. Uygulamada yönetmelik ilkelerine aykırı raporlamalar ile belirlenen tarifelerin defaatle mahkemelerce iptal edilmesine rastlanmaktadır. E-KAYSİS programımız tüm bu hesaplamaları sizin için sıfır hata ile otomatik yaparak mevzuata uygun, tüm detayları içeren tarife raporunuzu hazırlamayı ve tüm bu sorunları ortadan kaldırmayı garanti eder. E-KAYSİS, mevzuat değişiklikleri, güncellemeleri daha adil bir tarife raporu yapabilmek için gerekli olan formülizasyonları sürekli sisteme entegre eder. Kılavuz değerlerinizi iliniz ve ilçenize göre otomatik olarak sisteme aktarır. Çevre temizlik vergisi grup ve derecelerine göre adil bir şekilde otomatik olarak dağıtım yapar.
Siz de tarife türünüzü istediğiniz gibi belirleyebilir, tarife raporunda özel muafiyetler tanımlayabilir, isterseniz hesaplamayı metreküp başına, isterseniz de hane başına göre seçebilirsiniz. Ayrıca EKAYSİS, su ve kanalizasyon idarenizin sistemi ile entegrasyon kurabilir, en önemlisi de hukuki yaptırımlara karşı hukuki güvenilirliği bulunan tarife raporu üretir. Aynı zamanda EKAYSİS, otomatik olarak belediyenize özel tek tuşla meclis karar taslağınızı, işyeri sözleşme örneğini, ilan ve duyuru metinlerinizi oluşturur. EKAYSİS ile kuruluma gerek olmadan tarife raporunuzu hemen hazırlamaya başlayabilirsiniz. Bu sisteme ödeyeceğiniz abonelik ücretini tarife raporu yılı içerisinde gider olarak göstereceğinizden kurumunuza ek bir maliyet getirmemektedir. E Kaysis'e abone olarak her sene tarife raporunuzu tek tuşla yapmak isterseniz, abone olmak ve sistem hakkında daha fazla bilgi edinmek için ekaysis nokta com veya vizyonder nokta org nokta tr web sitelerimizi ziyaret edebilir ya da bizlere ulaşabilirsiniz.